El İşleri nokta net YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar, daha önceki videomda Hanım Dilendi Bey Beğendi modelinin nasıl yapıldığını gösterip paylaşmıştım. Hem düz tek renk iplikle yapımını ve birkaç renk iplikle nasıl yapıldığını gösterip paylaşmıştım. Bugünkü videomda ise bu motiflerin nasıl birleştirildiğini gösterip paylaşacağım. Ee, öncelikle bir motifimizin tam olarak bitirmiş oluyoruz. Motifimi tamamladım, bitirdim. İkinci motifi birleştirirken e, ikinci motifi birleştirirken son kenarı, bakın diğer üç kenarını ördüm. Köşedeki ilk üçlü trabzanımı yaptım ve karşıdan motifimi alıyorum. Köşeleri ben iki zincir çekmiştim. Bir zincir çekiyorum. Diğer modelimi elime aldım. Bakın arkaları böyle sırt sırta bakacak şekilde iki motifimi şu şekilde birleştirdim. Bir zincir çekmiştim. Karşı diğer motifin bakın köşe kısmına arka noktasından tığımı geçirdim. İpliğimi aldım ve bir sık iğne yaptım. Sonrasında tekrar bir zincir çekiyorum ve burada kalmış olduğum yerden örgümü örmeye devam ediyorum. üç tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç. Modelimin bir sonraki boşluğuna tığımı geçiriyorum ve sık iğne yapıyorum. Bu bölgeyi de birleştirdim. Tekrar tığıma bir ilmek doluyorum ve bu orta noktadaki ve bu boşluğa üç tane trabzan yapıyorum. Bakın ilk köşe, bir sonraki ara boşluğum üç trabzanımı yaptım. Şimdi şu bölgeyle birleştiriyorum. Boşluğa verdim tığımı, ipliğimi aldım ve sık iğne yaptım. Birleştirdim. Tığımın üzerine bir ilmek doladım ve bu boşluğa üç tane trabzan yapıyorum. Tekrar bir sonraki boşluğa tığımı arkadan ön yüze çıkarttım. Sık iğne yaptım. İlmeğimi doladım ve bu boşluğa üç tane trabzan.
Şimdi benim köşede iki zincirim vardı. Burada bir zincir çekiyorum. Bir zincirimi çektim. Gene motiflerim bakın sırt sırta bakıyor. Diğer motifin köşe kısmına tığımı geçirdim. Sık iğne yaptım. Sonrasında tekrar bir zincir çekiyorum. Bir zincirimi çektim ve bu kenardaki üç zincirin tepe noktasına tığımı geçirdim. İlmek kaydırma yöntemiyle motifimi bu şekilde birleştirdim. İpliğimi koparıyorum. Şimdi diğer motifimi birleştiriyorum. Şimdi diğer motifimi elime aldım. Bakın bu motifin de üçüncü motifimin de şu noktayı birleştireceğim. O yüzden üç kenarını ördüm. Dördüncü kenarda diğer motifle birleştirme işlemini gerçekleştireceğim. Köşe noktasındaki üç trabzanımı yaptım. Orta kısmında benim iki zincirim vardı. İlkini ördüm. Gene motiflerim bakın böyle sırt sırta bakacak şekilde yan yana getirdim. Diğer modelin karşı noktasından arkadan öne doğru tığımı geçirdim ve bir sık iğne yaptım. Sonrasında bir zincir çekiyorum ve aynı noktaya üç tane trabzan yapıyorum. Yani köşemi tamamlıyorum. Arada hiç zincir çekmiyorum. Yerden bir sonraki boşluğa gene tığımı geçirdim ve sık iğne ile tutturdum. Tığımın üzerine ilmek doladım. Yarım kalan motifime devam ediyorum. Buraya üç tane trabzan yapıyorum. Bir sonraki modelde gene kaldığım yerden motifimi birleştiriyorum. Tekrar ön yüzdeyim. üç trabzan.
Devam ediyorum. üç trabzanımı yaptım. Arkadaki modelden son boşluğuma bakın, bu boşluğa da tığımı geçirdim. Sık iğne ile tutturdum. Ön yüze geldim. üç trabzan, köşe kısmına geldim. Köşedeki üç trabzanımı da yaptım. Arada iki zincirim vardı. İlk zincirimi çekiyorum. Ve şimdi bu iki motifin birleşme noktasına bakın. Bu iki motifi birleştirdiğim yere, şu kenar kısmına üçüncü motifimi de birleştiriyorum. Yine motiflerim sırt sırta bakıyor. Buradaki iki pembeyle örmüş olduğum şu kenar kısmı sık iğneyle tutturdum. Bir zincir çekiyorum ve örgümü ön yüze çevirdim. Kenardaki üç zincir çekmiş olduğum yere ilmek kaydırma yöntemiyle motifimi tamamlıyorum. Üçüncü motifim de tamamlanmış oldu. Dördüncü motife geliyorum. Bu dördüncü motifi birleştirirken arkadaşlar bakın burada da gördüğünüz gibi dördüncü motifi iki köşeye örerek birleştiriyorum bakın. Bir bu köşeden birleştireceğim ve de diğer köşeden birleştireceğim. O yüzden dördüncü modeli örerken, dördüncü motifi örerken bir kenarı ördüm, ikinci kenarımı ördüm. Şöyle üçüncü trabzanımı yapıyorum. İkinci kenarımı ördüm. Köşe kısmındayım. Bir zincir çekiyorum ve kaldığım yerden devam ediyorum. Gene bu şekilde sırt sırta bakacak şekilde motiflerimi alıyorum. Köşe noktasına sık iğneyle tutturdum. Sonra bir zincir çekiyorum ve ön yüzde kaldığım yerden örgüme devam ediyorum. Köşedeydim. Aynı noktaya üç tane trabzan yapıyorum. üç. üç trabzanımı yaptım. Şimdi gene arka kısımdaki motiften kaldığım yerden birleştirme işlemine devam ediyorum. Köşeyi birleştirmiştim. Bir sonraki boşluğa tığımı geçirdim. Sık iğnemi yaptım. İpliğimi doladım. Ön yüzde de bu boşluğa üç trabzanımı yapıyorum.
Bakın hem kaldığım yerden örgümü örüyorum, hem de motifleri birleştiriyorum. Şimdi diğer sıraya geldim. Bakın sırayla devam ediyorum. Bir sonraki boşluğa tığımı geçirdim. Sık iğneyle tutturdum. Ön yüzde de ara boşluktaki üç trabzanımı yapıyorum. Tekrar son kenarım ve de köşe noktasına geldim. Köşeye üç tane trabzan. Bakın köşeye geldim. üç trabzanımı yaptım. Şu orta noktaya motifimi birleştirip kenarı da birleştirerek motiflerimi tamamlıyorum. Motiflerimi birleştirme işlemi tamamlıyorum. Bir zincir çekiyorum öncelikle köşe olduğu için. Bakın köşe kısmındayım. O pembenin gene o ortak noktaya tığımı geçirdim ve sık iğnemi yaptım. Sonrasında bir zincir çekiyorum. Ön yüzdeyim. Kaldığım yerden motifimi örmeye devam ediyorum. Orta noktada üç tane trabzan. Arka noktayla birleştiriyorum. Son köşe noktamı da birleştirip örgümü tamamlıyorum. Köşedeyim. Öncelikle bir zincir çekiyorum. Sonra karşı köşeye sık iğneyle tutturdum. Tekrar bir zincir ve bu kenardaki üç zincir çekmiş olduğum yerin tepesine ilmek kaydırmayla motifimi tam birleştiriyorum.
Arkadaşlar dört motifimi birleştirdim. Örgümü tamamladım. Kenardaki ipliği de temizliyorum. Ee, arkadaşlar bugün sizlere gördüğünüz gibi Hanım dilendi bey beğendi modelinin nasıl birleştirileceğini gösterip paylaştım. Ee, çekmiş olduğum videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenip paylaşarak, reklamları izleyerek bana katkı sağlayabilirsiniz. Katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler diliyorum.